Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Artık kırk dokuz güne T Y T Türkçe kampında geldik otuz ikinci güne, artık paragrafa geçiyoruz. Bismillah, gelsin paragraf. Evet, geldik arkadaşlar, ders notları kitabımızdan otuz ikinci günü açıp parçanın anlatımıyla başlamaya. Bismillah, öyle uzun sürdü ki giriş, evet. Parçanın anlatımı. Anlatım başlığı altında söz konusu paragrafsa, parçaysa neleri bilmek lazım? Şimdi onu konuşacağız. Ama gelin şu paragraf taktiklerinin hikayesini çok kısa sizlere anlatayım, ondan sonra hemen başlayalım. Yıl iki bin on sekizin sonu, iki bin on dokuzun başları arkadaşlar. Kanalı kurmuşuz. Yavaş yavaş kanal büyüyor. Paragraf fulleten on taktik. on bir on iki milyona yakın izlendi arkadaşlar. Kanalın kurulduğundan bu yana, yani beş altı yıllık süre içerisinde on iki milyona yakın izlendi. Paragraf fulleten on taktik videosunu attım. İnanılmaz patladı video. Yani yıl içerisinde milyonları geçti falan fistan, izlenmeler, bir kanal bir anda büyüdü falan. Sonra ben ardından taktiklerle paragraf kitabını çıkardım. İşte sıfırdan paragraflar, paragrafikler vesaireler, bir sürü kitap çıktı arkadaşlar. kırkın üzerinde kitap e, çıkardım biliyorsunuz. Hem dil bilgisi hem paragraf, denemeler, ALES, K P S S, D G S fark etmez. Bütün K P S S'de olur, K P S S'de olur bu arada. Takılma, son ses doğru söylemek önemli. Neyse. Hepsini çıkardık derken paragraf böyle bir odak noktaya oturdu arkadaşlar. Şimdi paragraf taktiklerinin en büyük özelliği çok hızlı çözdürüyor olması. Birazdan burada bir konu anlatımı göreceğiz ama sorulara geçtiğimiz zaman taktikler üzerinden gideceğiz. İçiniz rahat olsun. En önemli özelliği hızlı çözdürüyor olması taktiklerin. Her soruyu birkaç saniyeye indiriyor olması. Peki hocam beş altı yıl önce attığınız o paragraf fulleten, fullatan, evet, fulleten on taktik videosu hala geçerli mi? Hala o soru tarzları kullanılıyor mu? yüzde yüzü birebir kullanılıyor arkadaşlar. Birebir, yüzde yüzü tamamı videonun her saniyesi birebir sınavlarda hala kullanılıyor. Ama yine de İster istemez hani sınav bir kere yapılıyor. Öğrenci mutlaka okuyor. Mesela son birkaç cümleye bak diyorum ama garantiye almak istiyor. Mutlaka okuyor. Onu bir risk olarak ister istemez görebiliyor. Ama içiniz çok rahat olsun. Yıllar önce başladım ben bu taktik işine. Yıllardır da hala devam ettiriyorum arkadaşlar. Gerek dil bilgisi gerek paragraf. Hiç yılmadan, şu enerjiden, neşeden en ufak bir şekilde bir şey kaybetmeden her sınav sonrası tutturduğum soruları bas bas bağıra bağıra anlatmaya devam ediyorum. İçiniz çok rahat olsun, bu taktikler bu senede birebir karşınıza gelecek, haberiniz olsun. Peki şimdi parçanın anlatımı ile ilgili, yani anlatım dendiği zaman ne bilmeniz gerekiyor? Eksiksiz tamamını bir konuşalım. Sonra soru tarzları üzerinden gidelim. Anlatım ilkeleri cebinizde kalsın. Böyle aman aman ters köşe yaptırmaz, basittir ama cepte kalsın. Şimdi açıklık ilkesinden kastımız herkesin aynı şeyi anlaması, net ve anlaşılır olması demek. Yani bir metinde netlikten, anlaşılır olmaktan, herkesin aynı şeyi çıkardığından falan bahsediliyorsa açıklık ilkesi anlatılıyordur değil mi? Tam tersi ise kapalılık tabii ki. Yani ben okuyorum hasret diyorum, sen okuyorsun işte memleket sevgisi diyorsun, öbürü okuyor başka bir şey çıkıyor. Herkes farklı farklı bir şey çıkarabiliyor. Kapalılık var burada demek ki. Yalınlık, sadelik, söz sanatları kullanmama. Eğer söz sanatına yer vermemişse şairimiz, yazarımız neyse artık orada yalınlık, sadelik söz konusudur. Tutarlılık, çelişmeme durumu. Yani başında ne söylüyorsa sonunda aynı şeyi tekrar etmesi. Çelişmiyor bu adam hiç söyledikleriyle gibi bir şey. Etkileyicilik, kişide mutlaka iz bırakması. Mesela Ya vallahi hep heyecanlanıyorum ya bu konuya geldiğimiz zaman. İşte bu etkilendiğini gösterirdi. Duygu değişimi yaşıyorsun. Heyecanlı değildin, heyecanlanmaya başladın ama çok etkilendim ya ben bu konudan demek etkilendiğinizi göstermez. Mutlaka duygu düşünce değişimi olmalı. Sürükleyicilik merak unsurunun olması arkadaşlar. Aman dikkat, hani bir solukta okudum falan filan dersin ya, sürükleyici merak unsuru var. Neyle karışmasın hocam? Akıcılıkla karışmasın. Bir metnin akıcı olmasıyla sürükleyici olması aynı şey değil. Sürükleyicilik aldı götürdü vallahi beni sürdü peşinden anlamında. Yani biraz daha anlama dayalı bir şey. Akıcılıksa kolay okunabilirlik. Vallahi kelimeler gayet basit, net, kolay okunabiliyor gibi bir şey. Tamam, cepte kalsın. Duruluk, gereksiz sözcük kullanmama. Gereksiz sözcük kullanmıyorsa durudur o metin. Özlülük, az sözle çok şey ifade etme. Deyimler, atasözleri bunun en güzel örnekleri. Süslülük, söz sanatlarına yer verme durumu. Bol bol söz sanatı kullanma o anlatımın süslü olduğunu gösterir. Yoğunluk, derinlik, sözcüklere birden fazla anlam yükleme. Doğallık, samimi, içten, yapmacıklıktan uzak olma. Evrensellikse herkese hitap etme durumu. Şimdi birebir soruya dönüşmediği için oldukça rahat bir şekilde geçtik arkadaşlar bu kısmı. Anahtar kelimeler yeterli olacak, içiniz rahat olsun. E o zaman neredeyiz hocam? Haydi düşünceyi geliştirme yollarındayız. E o zaman ben susadım ya, vallahi susadım. Dur bir bardak su alıp geliyorum, bekle. Evet, <laughs> geldik arkadaşlar düşünceyi geliştirme yollarına. Şimdi bir düşünceyi geliştirmek adına paragrafta hangi yollara başvurabiliriz? Onun en sık, en güzel örneklerini burada konuşacağız. İlk adım şüphesiz ki karşılaştırma. Ya içinde en geçiyorsa, daha geçiyorsa, ise geçiyorsa, kadar geçiyorsa artık yapıştır. Yani içinde en geçip de karşılaştırma olmayan bir cümle kur bakalım, kurabiliyor musun? İmkansız. Eğer cümlen en değilse sadece. En iyi, en güzel, en kötü, en uzun, en kısa, ya her tarafta bir kıyas, kıyas, kıyas. Benzerlikler ya da farklılıklar dile getirilebilir. Karşılaştırma demek yani illa işte bu kötü ama bu da kötü falan gibi bir şey değil. Bu kötü ama bu güzel. Bu iyi ama bu kötü gibi gibi gibi, neyse çirkin güzel vesaire. Yani bir şekilde bir şekilde benzerlikler ya da farklılıkları işleyebilir. Aynı yazarı ele alabilir. İlk kitabında şunu anlatırken sonraki kitabında gibi bir karşılaştırma olabileceği gibi bu yazarımız bunu anlatırken şu yazarımızsa gibi yazarları da ne yapabilir? Kıyaslayabilir. Tamam, cepte kalsın. Benzetmede ise daha çok gibi, sanki, kadar, tıpkı gibi ifadeler görmek mümkün arkadaşlar. Yani bir şekilde arı gibi çalışıyordu derse artık affetme, yapıştır. Ya gibi de artık bir yerlerde görüyorsan affetme yani. Benzetmeyi hemen yapıştır. Çok rahat görebileceğim bir başlık. Kişileştirmeye geldiğimiz zaman insana ait bir özelliğin herhangi bir şey olabilir bu. İnsan dışı bir varlığa aktarıldığını göreceksiniz. Kişileştirmenin bütün meselesi bu arkadaşlar. Tanık göstermede ise parçada anlattığınız görüşe birisinin sözüyle destek verme işi diyebiliriz tanık gösterme için. Tırnak işareti genellikle kullanılır ama genellikle yani her zaman kullanılması zorunlu değildir. Tanık göstermenin muhabbeti şudur. Ben bir şeyi anlatırım, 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 bak bu da böyle düşünüyor diyerek herhangi bir ünlü isim olursa daha ikna edici olur tabii. Bilinen bir ismi kullanırım ya da bilinen olsun olmasın fark etmez. Babam şöyle derdi, annem şöyle derdi demek bile aslında tanık göstermeye girer. İlla tanınan birileri olmak zorunda değiller. Düşünceyi destekleyen bir şeye yer vermek yeterli tanık gösterme için.
Örneklemeye geldiğimiz zamansa en çok sorulan seçeneklerden, en fazla cevap olan seçeneklerden. Örneklemeyi daha çok bir şeyi somutlaştırmak adına kullanıyoruz. Yani anlatıyoruz, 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 hep havada kalıyor. Soyut, soyut, soyut. Sonra pat diye yaşadığımız bir şey anlatıyoruz, örnek veriyoruz. Somut hale getirmiş oluyoruz. Daha akılda kalıcı olmuş oluyor. Dikkat! Parçada genellikle virgüllerle bir şeyin sıralandığını görmek mümkün örneklemede. Bir şeyi anlatırsın, anlatırsın, anlatırsın. Sonra tak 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 o konuyla alakalı şeylerin, anlattığın şeyle alakalı şeylerin sıralandığını görürsün. Aman dikkat! Genellikle bir eser, yazar, dönem adı gibi şeyler de sayılabilir. Aman dikkat. Sayısal verilerden yararlanma. Şüphesiz ki en basit başlık. Parçada birden çok sayısal veri olmak zorundadır. Yani bir yerlerde yüzde doksan, yüzde seksen, ne bileyim yüzde üç falan bir şey geçmeli. Birden fazla olmalı. Ve unutma, yazım kurallarında konuşmuştuk. İstatistiki ifadeler yazıyla yazılamazlar. Yani yazıyla yazılamaz. Yani yazılamazlara gerek yok. Larlar anlatım bozukluğu yaratıyor, dikkat. İstatistiki verileri yazıyla yazamıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Rakamla, sayıyla yazmak zorundasın. Yani bizi kandıramazlar. Bizi kandıramazlar hocam. Adam yüzde doksanı dur yazıyla yazayım da fark edemesin falan diyemez. İçin rahat olsun. Yalnız uyuyorsun sen ya. Vallahi uyuyorsun, bir canlan hocam, bir kendine gel. Çok önemli bir noktadayız. Paragraftayız abi. Çok iyi bir başlangıç yapıyoruz. Dikkat. Şimdi sayısal verilerden yararlanma görür görmez geçeceğim bir seçenektir. Çünkü istatistikleri yazıyla yazamadığına göre bizi kandıramaz. Saat vesaire şu bu vesaire anket sonuçları, bunları yazıyla yazamıyorsun. Mutlaka yüzde üçü beşi onu neyse rakam sayıyı kullanacağın için göze batar. Sayıları daha bakar bakmaz metne bir şekilde görürsün. Tamam. Tanımlamaya baktığımız zamansa nedir ya da kimdir sorularının cevabının olması zorunlu. Tanımlama öznel ya da nesnel olabilir. Hayat bir sudur demek de bir tanımlama yapmaktır. Bu arada suyumu içip gelmişken haberiniz olsun. Tamam, hayat bir sudur, bir tanımlamadır. İlla nesnel olması gerekmez. Nedir dediğim zaman cevap alabiliyor muyum? Evet. İşte makale yazarı akademi dünyasının lideridir falan. Makale yazarı kimdir? Akademi dünyasının lideridir. E tamam, bitti. Bence doğru değil ama yapacak bir şey yok. Nedir ya da kimdir'e cevap alabiliyor muyum? Evet. Bitti. Nesnel ya da öznel olmasına takılmayınız. Nedir ya da kimdir'e cevap vermesi yeterli tanım olması için. Anlatıcı türleri harika. Bakın arkadaşlar, bu mükemmel bir şey. Bak burası çok önemli. Anlatıcı türleri üzerinde çok çok detaylı duracağız. Çok önemli bu. Anlatıcı türlerinden kasıt bir seçenek aslında. C şıkkında diyor ki birinci kişi ağzından anlatım yapılmıştır. Bunun için uğraşıyoruz aslında. Önemi ne hocam? Tek şık saniyesinde elenecek. Önemi bu hocam. Saniyesinde elemelisiniz bu şıkkı. Nasıl olmalı peki? Nasıl eleyeceğiz? Şimdi anlatıcı türlerini bir konuşalım öncelikle. Ya birinci kişi ağzından anlatım olacak ya üçüncü kişi ağzından anlatım. Bak heyecanlandım şimdi ben hocam. Eğer yaptım, ettim, yaptık, ettik diye anlatıyorsa, yani ben ya da biz varsa o birinci kişi ağzından anlatımdır. Ama yaptı, etti, gitti, gördüklerini anlatıyorsa üçüncü kişi ağzından, ikinci kişi ağzı diye bir şey yok zaten biliyorsunuz. Şimdi Parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez sorusunda olası bir C seçeneğidir bakın. D, E, A, B bile çok zor. Net bir C seçeneğidir. Saniyesinde eleyebileceğiniz bir seçenektir. Çünkü metne başladığınız an itibariyle daha ilk bir iki cümleden bunu anlarsınız. Yani metnin tamamına yayılmış bir şeyi bulmanızı istemiyor sizden. Daha ilk bir iki cümlede e, kapıdan çıkarken çok heyecanlandım. Onu yanıma aldığımda şöyle şöyle yapacağını söylemişti ama oraya gittiğimizde biraz heyecanlandı. Yapmakta tamam anladım mı? Ya bitti tamam, yaptım ettim gördü gitti. Birinci kişi ağzından anlatım bu. Yapıştırmalısın. Tamam. O yüzden parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez diyen soruda söylenemez kökü olumsuz olduğu için önce seçeneklere bakıyorsun. Birinci kişi, üçüncü kişi falan onu alıyorsun. Daha ilk cümleden çat diye seçeneğin bir tanesini eliyorsun. E o zaman tamamdır hocam. Tane tane gidiyoruz. Adım adım gidiyoruz. Heyecanlandığıma bakmayın, panik yaptığıma bakmayın. Oldukça sakin gidiyoruz. otuz ikinci güne son vermiş olduk. Hemen sorularımızı bir çözelim. Sonra da otuz üçüncü günü konuşuruz yarın. Hadi gelsin otuz ikinci günün kitabımızdan soru tarzları. Evet, geldik arkadaşlar soru bankamızdan, kamp bitirmek kitabımızdan sorularımızı çözmeye. Şimdi parçanın anlatımı ile ilgili başlayacağız. Ele alacağımız ilk konu o olacak. Paragrafa adım atıyoruz. Bismillah hocam. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Soru kökü yoktur. Öznellik, tamam. Örnekleme, karşılaştırma, tanımlama ve benzetme. Ben bunları gördüm hocam, tamamdır. Şimdi hazırız. Artık ben seçeneklerle başladım. Saniyesinde cevaba gidebilirim. Hemen elemeye başlıyorum. Robert Grox, tamam eyvallah. Birçok ünlü yazarın editörlüğünü yapıyordu. Ernest Hemingway, Eliot bunlardan bazılarıydı. Ne yaptı? Örnek verdi hocam. Eyvallah, tamamdır. Gayet net. Bu ünlü editör vesairenin teslim ettiği dosyayı büyük bir merakla bir çırpıda okudu. Öznellik de havada kaptı mı hocam öznelliği? Havada kaptık mı kaptık. Fena halde sevmişti okuduğu metni. Sezgilerine bakılırsa edebiyat dünyasını kasıp kavuracak yeni ve olağanüstü biri çalıyordu kapılarını. Ha tamamdır eyvallah, ufak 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 bana ne yaptı? Diğer şıkları da hatırlatmaya başlıyor. Öncekilerden daha özgün ve çılgın hatta karşılaştırma yapıyor. Devam. Burada son söz patronudu ve patron Girox'un kitaba yönelik itiraflarını zerre umursamamıştı. Elindeki dosyayı sallayarak bu adam çıldırmış, tam mana, tam manasıyla tam anlamıyla bir deli gibi demek istiyor. Deliye benzetti. Benzetme var. Doğru cevap Denizli olacak. Saniyesinde cevaba gidebilirim. Şimdi hocam boş ver sorunun nasıl çözüldüğünü. Boş ver benim heyecanımı. Boş ver anlatım tarzını hocam. Sen şuna odaklan. Ben bu soruyu metinle başlayarak alsaydım şu an hala Adana'yı arayacaktım. Şu an hala Bursa'yı arıyor olacaktım. Yüzde bir milyon hocam, yüzde bir milyon, bu iş böyle. Bursa'ya geleceksin örnekleme, ara Allah ara. Ceyhan'a geleceksin karşılaştırma. Yukarıda var mıydı? Ara Allah ara. Çünkü bomboş bir okuma yapacaksın. Her ne kadar bilinçli okusan da her satırı aklımda tutuyorum hocam desen de, satır satır bir köşelere yazdım ezberliyorum bu parçayı desen de şıklar daha önce okunmadığı için ne aradığını bilmiyorsun. Rastgele bir okuma, bilinçli de olsa rastgele bir okuma, Adana var mıydı, Bursa var mıydı, Ceyhan var mıydı gibi aramalar en az iki üç dakikanızı alacak. Bu yöntemle bir dakikanın altına yüzde yüz indireceksiniz. Gelin bir daha bakalım. Gelin bir daha bakalım. Ben bu soruyu anlamadım hocam. Hadi bakalım. Hangisi yoktur?
beş on saniyelik hareket. Devrik cümle, tanık gösterme, birinci kişi ağzından anlatım, birden fazla duyu ve mecazlı söyleyiş. beş on saniye sürmez. Tak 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 aldım bunları. Zihnimde birinci kişi anlatım var, mecazlı söyleyiş var. Bakın bir iki tanesi aklımda. Sonra ne yaptım? Şıklara baktım. Ha devrik cümle, işte birden fazla duyu. Birkaç tanesini daha aldım. Şimdi başlıyorum. Hangisi yoktur beraber tak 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 bulalım. Annemin kokusu geliyor. Başımı yastığa gömüp kokuyu dolduruyorum içime. Ben, ben, ben yapıyorum onu. Birinci kişi anlatım, birinci kişiyle anlatım. Saniyesinde cevaba gitmelisin, yapıştırmalısın. Dolduruyorum içime diyor. Devrik cümle kullanımı. Geç abi, daha ilk cümleden iki şık eledim. Allah rızası için. Bak benim için değil. Metni okusaydın ne anlayacaktın bu cümleden? Bomboş bir okuma. Metnin tamamını heyecanla oku. Burada gitsin zaten en az iki dakika. Cümlelerde, metinlerde, şıkları da tek tek ara. Bir, bir iki dakikada buradan gitsin. Bu sorunun hakkı dört dakika, ben sana söyleyeyim. Eğer metinle başlarsanız, şıklarla başlarsanız bir dakikanın altında kırk elli saniyelik bir soru bu. Şimdi seri bir şekilde devam ediyorum. Bakalım hangisi var, hangisi yok. Hemşire olanları demeyelim, ikiden devam edelim. Sakinleştirici ilaç vermişler bana. Çok tepki gösterince annemin yatağına yatırmışlar beni. Hemşire olanları anlatırken yine uykuya dalıyorum. Bak ara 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 ne yapıyorum? Şıklara da bakıyorum arkadaşlar. Uykuya dalmak var, uyumak var, yatmak var, tutmak var, bağırmak var, çağırmak var, bir şekilde söylemek var, ilaç vermek var, kokuyu çekmek var. Yani hocam birden fazla duyuya da seslenmiyor mu bu adam? Evet hocam bunu da yapıyor. Pick-up'ta Müzeyyen Senar, bak işitmeye de ufak ufak gidiyor. Benzemez kimse sana. Tavrına hayran olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Annem yüzüme bakmıyor. Annemin bakışını çalmışlar. Daha iyi misiniz diyor doktor. Hemşire neyse gözlerimle iyiyim dediğini anlayınca odadan çıkıyor. Susuyor annem. Hep susuyor. Susarken bize bakıyor gizli gizli. Bakışını görünce gizli gizli seviniyorum. Şimdi metnin tamamında aslında tavrına hayran olmak var. İşvene kurban olmak var. O şarkı sözleri boşa girmedi. Metnin başından sonuna aslında içine böyle kokuyu çekmek vesaire mecazi ifadeler ne yaptı? Fazlaca karşımıza geldi. Metnin tamamına yayıldı. Bir kişinin sözüne yer verdi mi? Hayır. Müzeyyen Senar sadece bir örnekti arkadaşlar. Burada bir örnek tutuldu, verildi. Yani metinde anlatılan şeye destek midir bu cümle? Benzemez kimse sana tavrına. Hayır. Pick-up'ta bu çalıyor. Ne çalıyor? Bu şarkı çalıyor. Çok güzel. Yani bu şarkı benim anlattığım şeyi destekleyen bir şey mi içerik olarak? Hayır abi, alakası yok. Demek ki tanık gösterme değil. Çok iyi bir soru. Çok sağlam bir soru. Gözden kaçmamalı hocam. Paragrafın geldik hocam ikinci sorusuna günün. Başvurulmamıştır diyor hangisine? Öyküleme, devrik cümle, ikileme, örnekleme ve karşılaştırma. Hemen bakalım. Güneşli bir günde İtalya'nın doğusundaki Ortaçağ kasabası vesairede bir müzedeyim, müzedeyim. Evet tamam. Girişteki yazıyı hiç kimse bana yakıştırmasa da benim vazgeçilmezim olan siyah kemik çerçeveli gözlüklerim üzerinden gözlerimi hafif hafif kısarak okuyorum tekrar. Hafif hafif kısmak. Al sana ikileme hocam. Çok net. Var mı soru işareti? Yok. Fark ettirmeden gülümsüyorum. Gösterişten uzak ama kendince iddiası olan böyle küçük müzeleri daha bir seviyorum. Böylelerini daha çok seviyorum. Öyleleri onlar dursun. Ben böylelerini daha çok seviyorum. Bir karşılaştırmayı da saniye saniye hissediyoruz. Bu arada okuyorum tekrar ifadesi bir devrik cümle örneğidir aynı zamanda. Eh, Anlattığı şey şu oldu bu oldu, müzede şunu gördüm bunu yaptım okuyorum falan değil mi? Gözlük takıyor falan. Yani öyküleme, bir olay var, beni adeta içine çekti bu olay. Bir video izledik adeta. Doğru cevap kesinlikle örnekleme olacak. Örneğe şüphesiz ki girmeyecek artık. E o zaman bugünün ikinci soru tarzına bakalım. Bu soru tarzı çok iyi arkadaşlar, yüzde yüz gelecek. Hadi yeni soru tarzı. Geldik yeni sorumuza hocam. Ne diyor parça anlatımı iki? İkinci soru tarzımız. Hemen bakalım hangisi söylenemez demiş. Çat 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 cevaba gidelim hocam. Tek düzelikten kaçınılmıştır. Öyküleme, üçüncü kişi anlatım, betimleme, benzetme. Kilerden çıkıyor sonunda dev gibi. Gri, önlüğü gri beyaz, kızıl lekeli. Betimleme var, benzetme var gibiyle başlıyor değil mi? Kilerden çıkıyor diyor, atlıyor çıkıyor gidiyor bu adam. Öyküleme de çok bariz yer alıyor. Güldüğünü hiç görmedim, ben görmedim. Sinirli olmadığı zamanlarda yüzünde beliren düşünceli vesaire vesairesi değil. Musluğu açıyor, o açıyor ama ben diyorum ve ben anlatıyorum artık. Şunu şöyle yapıyor, bunu böyle gördüğümü anlatıyorum artık. Geldi gitti koştudan ziyade hiç görmedim diyor. Benli bir anlatım var metinde. Aman dikkat, daha ilk satırdan bunu görüyoruz. Üçüncü kişi anlatım değil bu. Tek düzelikten kaçınılmıştır. Var mı ona bakalım. Açılabildiği son noktaya kadar dönüyor musluk, dayanıyor. İşte yine o tanıdık görüntü. Lavaboya akan sular gürül gürül bir yandan etrafa sıçrıyor. Düzensiz ama yine de fark edebilecek ufak girdaplar oluşturarak diye devam ediyor. Bir şekilde öyküleme var ve fazlaca ikileme kullanılmış, sıfat kullanılmış, her şey var. Tek düzelikten fazlaca kaçınılıyor. Doğru cevap Ceyhan olacak. İşte burada da o vurgu var. Güldüğünü hiç görmediğim ifadesi tamamdır ben diyor. Benli anlatım hakim olacak belli ki metnin geneline. Peki hocam, güzel bir soru, yerinde bir soru ama gelin bir daha bir yapalım. Ben anlamadım hocam ya, vallahi bu soruyu anlamadım. Söylenemez diyor parçanın anlatımıyla ilgili. Gelin beraber tık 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 gidelim. Kısa ve uzun cümleler kullanılmıştır diyor. Mikrofon şöyle uzaklaş. Evet. Değişik cümle türleri kullanmıştır. Değişik cümle türü derken hocam neye bakacağız? Devrik cümle olması yeter mesela. Bir tane soru cümlesi olsun yeter. Tamam. Öneriye yer verilmiştir. Deyimler ve ikilemeler kullanılmıştır. Konuşma havası içinde oluşturulmuştur diyor. Gelin beraber adım adım gidelim. Bisiklete binmek denge işidir. İşin sırrı dengede. Bazen yalpalasan da gidonu düz tut, pedala bas, gerisi kendiliğinden gelir. Denge hareket halindeyken yani bisikleti sürdüğünüzde sağlanır. Eyvallah. Şimdi ne oluyor? Gidonu tut, düz tut, pedala bas, gerisi. Ya kısa kısa cümleler de var, uzun cümleler de var. Bisiklete binmek denge işidir oldukça kısayken sonrasındaki cümle virgüllerle uzamış falan. Yani kısa ve uzun cümleler var hocam, sıkıntımız yok. Devam. Bisiklete binmek, pedala bastıkça düşmemek için bedeni kullanarak direnmedir. İradeniz ve kas gücünüzle sürüşünüzü, sürüşü sürdürebilmenizdir. Güzel. Bisiklet kullanmak çevreci bir eylemdir. Ormanlık alanların tahrip edildiği, parkların açık alanların gitgide azaldığı, beton yığınlarının gök... Ya eleştiri de var kendi içinde değil mi? Şöyle yaptık, böyle yaptık. En başından beri şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Bir konuşma havasında hissetmiyor musunuz ya? Evet, hava koridorlarının yok edildiği, betonarme yapıların şehirlerde ısı alanları oluşturduğu, gri'nin yeşile egemen olduğu ortama vücudunuzla direnmedir. Tanım yapıyor, bilgi veriyor. Doğa ile bütünleşme özgürlüğünüzü bisiklet kullanarak kullanabilirsiniz diyor. Bisiklete binerek. Öneriye değer vermiş arkadaşlar. Eyvallah. Şimdi Değişik cümle türleri ve ne kaldı elimizde? Deyimler ve deyim ve ikileme yok zaten, eyvallah. Değişik cümle türü nerededir? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Onu da atlamayalım. Bir yerde hmm, süper. Şunu yap, bunu yap, şuraya git, buraya git, sıralı cümlelere yer vermiş. Değişik cümle türü derken bunu da yakalamak mümkün. Peki devrik cümle var mıydı? Çok bariz kaçırdığımız bir devrik cümle var mı? Yok gibi görünüyor. Tamam, süper. Sıralı cümle olması yetecek. Deyimler ve ikilemelere yer verilmemiş. Doğru cevap Denizli olacak. Değişik cümle türleri deyince mesela bu metinde bir tane soru işareti var mı? Bakayım bir yok. Bir tane soru işareti olsaydı mesela soru cümlesi var deyip bu şıkkı yine saniyesinde eleyebilirdik. Ya da ilk cümleden devrik cümleyi yakalasaydık falan çok daha hızlı eleyebilirdik. Biraz daha devrik, biraz daha soru cümlesi odaklı gittik ama sıralı cümleleri de böylece hatırlamış olduk. Sıralı cümlede bir cümle türü nihayetinde. Peki ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Bakalım cevabımız otuz ikinci günde ne olacak? Buna Denizli dedik mi? Dedik hocam, eyvallah. Kitaptan da bir yandan açık, oradan da işaretleyerek gidelim. Hangisi yanlıştır demiş. Karşıt anlamlı sözcükler var diyor. İkileme ve deyim, birden çok duyu, öyküleme ve tek düzelikten kaçınılmış. Bütün seyirciler durmadan koşuyor. İtişip kakışarak koltuklarına hücum ederek yerleşmeye çalışıyorlardı. Uzun koridorlardan ve kapılardan içeri dolan kalabalığın ardı arkası kesilmiyordu bir türlü. Öyküleme varsa artık tek düzelikten bahsedemezsiniz. Tamam, kadın elbiselerinin hışırtısı arasında ha koşma var, yani görmeye hitap ediyor. Hışırtı var, duymaya hitap ediyor. Birden çok duyu, eyvallah hocam, hiç sıkıntı yok. E baştan sona öyküleme var zaten, onu da konuştuk. Koltuk sıraları yavaş yavaş doluyordu. Bütün bu renk renk kıyafetler yavaş yavaşlar, renk renkler, belki birazdan başka başka şeyler. Fazlaca ikileme örneğidir arkadaşlar. Devam. Renk kıyafetler arasında ya parlak bir kumaş ya da eğilen bir kadın başını süsleyen mücevherler göz alıyordu diyor. Göz almak ifadesi deyimdir. İkileme ve deyim, evet birden fazla olsun demiyor. İkilemeler, deyimler demiyor. İkileme ve deyim dediği için yakaladık ve yapıştırdık. Artık karşıt anlamlı sözcükle uğraşmayacağız. Evet, bugün paragrafa bir giriş yaptık sadece. Ama çok önemli bir giriş yaptık. yüzde yüz soru, en az sınavda iki üç tane garanti geliyor biliyorsunuz. Bakın bütün yıllarda en az iki üç soru söylenemez sorusudur. Parçanın anlatımı ile ilgili söylenemez sorularında her şık birbirinden farklı olacağı için biraz zaman çalmaya yönelik bir sorudur. Ama metinle başlarsanız ancak zaman kaybedersiniz. Seçeneklerle gider, tek tek seçenek metin seçenek metin yaparsanız çok daha hızlı çözersiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yarın otuz üçüncü günde yeni bir paragraf soru tarzı görüşmek üzere. Kolay gelsin.